Geliyorum.
Buyur kanki.
Evet.
Bize her yer Türkiye.
Bize her yer Trabzon mu? <laughs>
<laughs> Yurt dışındaysan bize her yer Türkiye. <laughs>
Türkiye abi. Hiç sıkıntı yok. Mustafa abinle dedik biraz sohbet edelim. Mustafa abim kaç senedir geziyorsun abi dünyayı?
iki bin dokuzdan beri on dört on beş yıl oluyor ya.
on dört on beş yıldır dünyayı geziyorsun ha.
Hı hı.
Vay be.
Dünyayı gezerek yaşıyorum.
Dünyayı gezerek yaşıyor. Evi kapattın mı abi? Senin var mı Türkiye'de bir evin? Yani ailenin evi vardır belki.
Bir, bir evim
Benim de ailemin bir evi var ama benim ev, ben evimi kapattım mesela.
yok vardı. Kardeşlerime bırakıp, iki tane kardeşime bırakıp gezi hayatına başladım. Onlar da bir süre sonra zaten bekar evine çevirip sonra talan ettiler falan filan.
Başladılar sanki.
Her ikisi de evlendi. Öyle kaldı.
Mustafa abim bizim üstadımız ama ne YouTube'u var ne bir şeyi var. Ee, kendisini çok e, ön plana çıkarmıyor. Ee, kendi çapında pek sevmiyor.
Ön plana çıkmayı pek sevmiyorum ya.
Kendi çapında bir sokak sanatı yapıyor.
Farklı farklı ülkelerde çeşitli T V programcılık yapmaya da teklifler geldi.
Geldi mi? Hı hı.
Şili'de, Kıbrıs'ta falan bilemiyorum.
Yaptığın sanatla ilgili ama tabii şimdi onu söylemiyoruz. O sanat ayrı. Ee, Mustafa abinin,
Ya bir çeşit sokak sanatı yapıyorum. Magic show diyelim buna işte. Balonlarla çeşitli şovlar yapıyorum.
evet. Yani Mustafa abi bizim üstadımız. Ondan nerede tanıştık onu da söyleyeyim. Şu an Bosna Mostar'dayız. Herzegovina bölgesindeyiz.
Evet.
Bu arada onu öğrendim. Bu Bosna Herzegovina ve Bosna Hersek'in e, dün şey anlattı bunu, rehber anlattı. Bu bölümü Herzegovina olarak geçiyormuş. Yani Hersek bölümü.
Evet.
Üst tarafa çıktığımızda Sarajevo, Bosna tarafı oluyormuş. Bizim üstadımız. E, nerede tanıştık? İlk Durres'te tanıştık. Ar- Arnavutluk'ta tanıştık.
Durres, Arnavutluk.
Ben buraya gelene kadar bir dört beş şehir gezdim ama Mustafa abi çok daha bir ülkeler değiştirdi geldi yine. Değil mi? Nerelere gittin abi Arnavutluk'tan sonra?
Ee, en son tanıştığımızdan sonra ben Karadağ'a geçtim.
Hı hı.
Bir gün orada kaldım. Arkadaşla beraber Sırbistan'a geçtik. Orada da dört beş gün kaldım. Belgrad'da üç gün falan. Sonra işte iki günümüne Novi Sad'da. Oradan da Sarajevo'ya geçtim.
Çok güzel.
Saraybosna'ya geldim yani. O Saraybosna'dan da bugün buraya Mostar'a geldim.
Şimdi ben bu ilk böyle bir tecrübeyi, nasıl bir tecrübeden bahsettiğimi söyleyeceğim. İlk Makedonya'dan başladım ben geziye. İlk orada yaşadım. Üsküp'te tanıştığım bir adamla bir hafta sonra Ohrid'de aynı hostelde denk geldik.
O çok oluyor ya.
Onu sonra Ahmet var bizim. Ahmet'le de aynısı oldu.
Arnavutluk'ta yine Durres'te o tanıştık.
Ben o tesadüfi karşılaşmalar Şili'de tanıştığım ve samimi olduğum bir arkadaşla Malezya'da karşılaştım.
Aha. Bak Şili'den Malezya'ya.
Bir de sokakta gezerken yani böyle şey.
Dünyanın öbür ucu.
Hı hı.
Yani bu gezi işinde benim başıma üçüncü defa geliyor.
Ben şaşırdım, o şaşırdı.
Bu seninle olan şeyimiz. Yani orada Arnavutluk'ta tanışıp ben de Karadağ'a gittim.
Hı hı.
Sen bir de Sırbistan'a falan gittin.
Hı hı.
Sonra geldik yine Bosna'da aynı hostelde bak. Aynı hostelde.
Ya aynı coğrafyada farklı ülkelerde böyle bir karşı tesadüfi bir karşılaşmayı çok oldum ama kıtalar arası onu bir sefer yaşadım.
O çok ilginçmiş ya. Şili nereye?
Yani Güney Amerika'nın <laughs> aynen.
Malezya dünyanın tam o- öbür uçları yani. Böyle şeyler e, ilginç de oluyor, güzel de oluyor. Biz o zaman tanıştık. Bir gün tanıştık değil mi seninle? Bir gün dur.
Bir de Kıbrıs'ta tanıştığım biriyle ben sanatımı yaparken benimle resim çeken bir bayan Güney Amerika Şili'de karşıma çıktı aynı kişi.
Hı hı. Kıbrıs'tan Şili'ye bu sefer.
Evet.
Sen Şili'de bayağı durdun.
Ve orada da ben sanatımı yaparken benimle resim çekilmişti. Sonra hostelde yan yana böyle tesadüfen oturmuştuk. Çok değişik bir anı.
Değil mi?
Yani öyle gözümden kaçtı. Bak yani yan yana oturuyorduk. Ben telefonumu karıştırıyorum. O telefonun baktım resimlerini düzeltiyor, bir şeyler yapıyor. O, o anda gözüme çarptı benimle çekildiği resmi.
Bir baktın. <laughs>
Çıktı ondan sonra tanışmaya başladık. O kişi benim dedim.
Vay be.
Çıkaramadı. <laughs> Makyajlardan dolayı çıkaramadı. Ondan sonra dedi, e, ona hatırlattım. Sen Kıbrıs'ta benimle çekmiştin. Ha, daha doğrusu o önce dedi. İyi de ben seninle Kıbrıs'ta çekilmiştim.
Yani.
Bir de sokakta benimle karşılaştığında Şili'de benimle resim çekilirken o sırada şaşırmıştım. Ben seninle Kıbrıs'ta, Karpaz'da seninle resim çekilmiştim. Şok oldu. Nasıl oluyor? Sen şimdi buradasın. O da Karpaz, Kıbrıs Karpaz'da yaşayan bir İngiliz vatandaşı. Kıbrıs'ta öyle yerleşik, orada yaşayan İngilizler var.
Ama gez, geziyor herhalde o da.
Aha. Orada da işte ben kendi sanatımı yaparken sokakta durumu anlattı. E, hostelde yan yana geldiğimizde ben onu tanıyorum, o beni tanımıyor. Sivil halimi tanımıyor. Ondan sonra işte o kişi benim deyince şok oldu ya. <laughs> Çok değişik bir durum oluyor ya.
Çok ilginç, çok ilginç. Evet, bu benim üçüncü başıma gelişim ve e, bunu da böyle kaydetmek istedim. Mustafa abiyle biz bir gün durduk. Sen değil mi orada?
Bir de başka şeyler var. E, böyle mesela şöyle söyleyeyim. Çok daha enteresan bir durum.
Çok özür dilerim. Sen anlat, ben şu müziği kısacağım. Kıllandım ondan.
Tamam.
Telif yemeyelim. Sen anlat, nasıl enteresan şeyler abi?
Dur. Ben kıstım tamam.
Kıs ha, tamam.
Şöyle çok çok değişik bir şey. Mesela Güney Amerika'da Şili'de tanıştığım biri benim kuzenime çok benziyordu.
Hmm.
Kendisi de öğretmendi. İşte Gebze'de bir öğretmen benim kuzenim. Ee, ve benim hostel sahibim de yakın ya kuzeniymiş. Sık sık gelip gidiyordu.
See you guys.
Benim uzun süre kaldığım hostelde e, hostel sahibinin kuzeniymiş.
See you. Bye.
Ara ara geliyordu. Böyle bir e, değişik bir samimi bağ oluştu aramızda. Böyle çok ya diyor ben seni bir yerden hatırlıyorum diyor. Ben dedim aslında tersi bu herhalde zihinsel bir etki dedim. Çıkarttım kuzenimin Facebook'taki resmini ona gösterdim.
Gösterdim.
Aslında dedim sen benim kuzenime çok benziyorsun. Yoksa daha önce ben seninle karşılaştığım falan yok. Böyle çok enteresan bir durumla karşılaştım.
Allah Allah. Çok ilginç bir şeymiş ya. Peki Mustafa abi, on beş yıldır geziyorsun. Sanıyorum bunun iki senesi falan Şili'de geçti herhalde, değil mi? Gir çık orada takıldın. Daha önce anlatmıştın.
sekiz dokuz kere giriş çıkış yaptım. üç ay süre veriyorlar.
Yaptın.
Sürem bittiğinde bir Arjantin'e gidiyordum.
Eyvallah.
Yeni bir üç ay alıyordum.
Peki.
Bir Bolivya'ya gidiyordum. Bir Peru'ya gidiyordum. <laughs>
Peki. Benim sana bazı sorularım var. Sen tec- tecrübeli bizim üstadımızsın, abimizsin.
Ya üstad falan değil ya.
on beş sene Evliya Çelebi e, modundasın.
Sadece tecrübe fazla. Aslında benim favorim o Evliya.
Favorin o ve e, tarzın da o. Ben de Evliya Çelebi'nin canlandırıldığı bir tiyatro oyununda e, yer almıştım bir dönem.
Yani hayali karakterimde ben yani mesela Evliya Çelebi gibi olmak isterdim. İşte onun çizgi romanlarını falan izlemiştim, okumuştum falan.
Ben de babama çıkarken aynısını dedim. Babam ne yapacaksın dedi gezip dedi. Dedim Evliya Çelebi'nin izinden gideceğim baba dedim yani. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde karar verdik.
Bir de ben bir şey daha fark ettim. Senin de bilgin olsun.
Evet.
Hani e, o romanlarında falan geçiyor ya bir e, gençlik şey gençlik iksiri falan su altında buluyor, içiyor bilmem ne falan filan.
Ha, bizim tiyatro oyununda da var. Onu, evet, evet, evet.
Aslında ben onu şöyle fark ettim. Ya gezince devamlı bir şaşkınlık görüyorsun. Atıyorum ya mesela atıyorum şöyle ben ilk yurt dışına çıktığım zaman şeye gittim işte Dubai'ye gittim.
Devamlı yenilenme, devamlı heyecan.
Her şey Arapça. Ben zannediyordum ki gene ortak bir alfabe olur.
He,
Yok aga yani ne rakamdan anlayabiliyorum ne alfabeden.
Arapça.
Bu sefer çevrim dışı uygula e, şey harita uygulamaları indirip bulunduğum yere hep yıldız koyuyordum.
Hı hı, ben de aynısını yapıyorum.
Gittiğim hostele falan da e, bir yıldız değil beş altı yedi tane yıldız bir koyuyorum. Yani her zaman benim merkezi yer orası hesabı.
Ma- Maps nokta me'yi kullanıyorum abi. Ben oradan buradan tavsiye yapalım arkadaşlara.
Haha, ben de onu kullanıyorum. E, reklamını yapmayalım <laughs> şeyini de. Yani böyle
Ve biz onu şeyde de kullanıyoruz abi, aklında bulunsun. Ben çok hiking'e gidiyorum. İnternet çekmiyor. Veya işte sıkıntılar oluyor.
Ee, Maps nokta me'den bir de şeyler var. Bütün hiking rotaları Maps nokta me'de gözüküyor.
Hı hı.
Hem internetsiz hem hiking rotaları. Mesela Google Map'te hiking yolu gözükmüyor ama Maps nokta me'de gözüküyor mesela. Onun da tavsiyesini yapmış olalım burada.
Hı hı. Evet evet.
Eyvallah.
Yani e, yeni geziye çıkanlar Maps mi bilmiyorlar. Yani onu kullanın. Hemen hemen her turist bunu kullanıyor. Ya özellikle gezginler için en kolay harita o.
Tam da eyvallah. Peki. Tam da ben bu konulara girecektim. Birinci tavsiyemizi yapmış olduk. İkinci tavsiyem şu. Yani senden beklediğim bir tavsiye şu. Hostellerde nelere dikkat etmek gerekiyor gezerken? Gezmek isteyen, gezen arkadaşlara buradan ne gibi tavsiyelerde bulunursun?
Ya birinci olarak sağlık çok önemli. Mesela atıyorum fincan çay koymadan önce fincanını yıkanmış olsa bile bir daha yıka. Bir.
Aldın mutfaktan bir daha yıkayacaksın.
Çünkü e, ben çoğu kişiyi görürüm içinde bir şey içer.
Evet.
Ya çalkalar koyar ya da çalkalama su içtiyse çalkalamadan oraya koyuyor. Bir sonraki de zannediyor ki işte yıkanmış ya.
Oraya.
Senin evin gibi değil gerçekten.
Ben ona dikkat etmeme rağmen ilk Üsküp'te abi çok özür dilerim şunu söyleyeyim.
Bir de hı hı.
Sanıyorum havlu asılıydı banyoda. O havluyu kullandım. Akşamına felaket bir hasta oldum abi yani.
Hı, İşte çünkü başkası da kullanıyor ve onun nereye affedersin nereye kullandığını bilmiyorsun.
Evet. Belli değil. Bak burada o şey var.
Bazıları gıcık olsun diye bunu yapıyor.
Ö-
Mesela ben adam gördüm.
Evet.
Şunu sen buzdolabıya koyuyorsun ya ortak alan.
Evet. Evet.
Adam geliyor başkasının içeceğini dikiyor kafana kendi malıymış.
Geri koy.
Kaç kere ben öyle denk geldim ve ya ilk başta zoruma gidiyordu.
Anladım.
Kızıyorum ya başkasının içeceğini niye öyle kafasına. Belki adam kendisi kafasını dikmiyor, içmiyor falan.
Evet.
Yani sende bir hastalık varsa ona geçiyor falan. E, baktım o da kavga eder gibi moda dönüştü. Ondan sonra ben uğraşmadım. Ondan sonra mesela atıyorum ben ayran mı aldım? Bunu poşetle üstüne ismimi yazarım.
Hmm.
Bağcık atarım. Bir, iki. Bağcığı da bir çeşit kilit gibi.
Anladım.
Eğer başkası onu alıp içtiyse ya bağcığı açık olur ya bir kere bağlar.
Oradan belli olacak.
Ben iki veya üç kere bağlarım.
Aa, süper.
<laughs> Onu farklı artı bir kilide koyarım. Bir.
Sağlık için güzel bir önlem. Evet.
İkincisi, hello.
Hi.
Çantanız eğer fermuarlı ise ufak bir kilit modu oluşturun. Yani bir parmak, iki parmak falan bir açıklık bırakın. Eğer sizden önce biri onu açıp hastalıklı bir şey koyduysa, ya bu arada Türk halkımı çok sevdiğim için bunu söylüyorum.
Hmm. Kurcaladıysa evet.
Ya bu bir akıl kilidi gibi bir şey düşünelim.
Süper.
Eğer başkası içine hastalıklı bir şey koyduysa falan en azından yani kilidi bıraktığın işaretten eğer fazla açıldıysa bil ki senden önce biri karıştırmış. Çünkü çoğu insan atıyorum bavulu zincirli kullanır.
Hmm.
İşte herkesin eşyası ortada, kimse eşyasını dağıtır falan. Bunlara dikkat edin.
Dağıtıyor evet gördüm. Evet.
Yani başkasının affedersiniz iç çamaşırını alıp giyip onun enerjisi bana geçsin diye bilecek hastalıklı bu tip ruh hastası insanlar var.
Ruhlu insanlar var değil mi?
Bunlara da dikkat edelim.
Peki.
Ben tavsiye ederim.
Eşyaları koruma noktasında, hırsızlık noktasında
Aha, yani yiyecek içeceklerinizi her zaman ağzını yani bir poşetle kapatın.
kapatın.
Dediğim gibi poşet bağlama kilidi koyun <laughs> yani.
Güzel, güzel. Bu Kilidi, dolaptaki eşyaların kilidini, çantamızın kilidini anladık.
Akıl kilidi.
Şimdi eşyalarımızı korumak için, hırsızlıktan korumak için neler yapabiliriz abi?
Ya telefonu mesela atıyorum yüzde beş, yüzde on şey şarjı kalmış.
Nelere dikkat etmeliyiz?
Ben bunu şarja takayım da tuvalete gidip geleyim gelene kadar. Yani ne olacak ki? Geldikten sonra işte o bir dakika iki dakikalık ufak bir tuvalette bile gidip geldiğin zaman telefon çalınır.
Telefonu yerinde bulamayabiliriz.
Özellikle Güney Amerika ülkelerinde, ya Tayland'da da bu oluyor.
Hı hı.
Bir ikincisi kullandığınız e, giysiler. Mesela atıyorum pantolon falan oldukça fermuarlı ve cırt cırtlı olsun.
Hmm.
Mesela otobüste olsun, yanına oturan insanlar, tanımadığın insanlar. Otobüste yani bir eli cebinde bulabilirsin, yanında oturmayan biri olsa bile. O yüzden kilitliyse en azından kilitli zorlarken sen farkına varıyorsun.
Hmm. Farkına varıyorsun.
E son zamanlarda jilletle de cebini yırtıp öyle paranı alan insan.
Anladım. Sen, sen, sen yokken birisi geldi buraya dün. Aynı şekil Sırbistan'da trende cüzdanı götürmüşler abi.
Hı, aynen.
Yok, çocuk ortada kalmış. beş yüz euro parası varmış, gitmiş.
İşte iki hafta önce Arnavutluk'ta öyle yirmi bin T L'si gitmiş. Ya yirmi bin T L değerinde doları falan gitmiş. Ondan sonra e, cihazı gitmiş. Önemli bir cihazı o da. GoPro falan herhalde. Anlatıyordu. Yani dikkat etmek lazım.
Bunlara dikkat edeceksin.
Bir de bir de mesela atıyorum biz şimdi buraya oturduk ya, ben normalde bu alışkanlığı yapmam.
Her zaman uyanık olacaksın yani.
Hani araya şey olmasın diye telefon. Yani devamlı kendimde yani bir parça eksik kullandığım bir e, eşyam her zaman cebimde tutarım.
Hmm.
Yani ben zaten buradayım, burada olsun. Eğer bir anlık unuttun, dışarı çıktın geldin, o cihazın orada olmaz. Her zaman cebinde olsun.
Olmaz.
Ve bol cepli giysiler giyin.
Hmm. Arnavut
Özellikle fermuarlı olsun.
olan.
Ha onlar çok pahalı. Mesela atıyorum elli eurodan başlıyor. Bu gibi pantolonlar, kapriler falan yüz eurodan başlıyor. Ama ikinci el de alabilirsiniz. Çünkü ikinci el elbise de çalınıyor.
Evet.
Ben ikinci el elbise çok alıyorum.
Hı hı.
Şöyle, çünkü hostellerde elbisemi çalan, ya çalınıyor.
Bir şekilde
Eğer sıfır aldıysan yüz dolar vermişsin, bir hafta içinde çalındı. Zoruna gidiyor.
gider. Hı.
Ama atıyorum ikinci el on dolara, beş dolara aldıysan gittiyse o sana koymuyor. Zoruna gitme. Aman ben bir daha ikinci el bulur alırım.
Doğru.
Yani pantolonlar, zincirli pantolonlar yani ikinci elde alın olur yani.
Doğru.
Nerede bulunur? Bu işte ne bileyim Türkiye'de son zamanlarda havalimanında unutulan eşyaların dükkanları, mağazaları oluyor ya. Öyle yerlerde bulunur.
Evet, evet. Bir de ben Arnavutluk'ta gördüm. Çok ikinci el ayakkabı satıyorlardı mesela.
Hı hı. Ya onlar bence hırsızlıktan, çünkü çok hırsızlık, ayakkabı hırsızlığı yapanların şey, e, tabii ki vakıflara, he, Arnavutluk'ta o çok var da o Avrupa'da başka ülkelerde oraya geliyor.
Hmm. Hmm. Ha, anladım.
Şili'de çok aynı şekilde var. Dünyanın birçok, bizim ülkede öyle fazla yok ama dünyanın birçok yerinde var.
Ama ama şunu şu dikkatimi çekti. İkinci el ayakkabılar bizim Türkiye'deki sıfır ayakkabı fiyatlarında abi. Pahalıya satıyorlar yani.
Evet.
Arnavutluk'ta bunu gördüm ben. Ya da ben öyle denk geldim, bilmiyorum.
Yok yok oluyor. Ee, Türkiye'de de onu satanlar var. Mesela atıyorum Eminönü, Tahta, Tahtakale Eminönü pazar günü gittiğin zaman orada çalıntı ayakkabıları falan satıyorlar öyle şeyler ya da e, hırsızlar pazarı diyorlar oraya falan.
Kapı kundura.
Tabii işte o olsun, telefonlar falan olsun, ayaküstü kaç paraya anlaşırlarsa.
<laughs> Peki.
Yani e, ya mesela atıyorum ikinci el elbise giymem diyoruz ya.
Evet.
Ben size şunu hatırlatayım. Ya kardeşim tamam doğru söylüyorsun da sen restoranta gittin oturdun şu aldım bu bunu iyice yıkadım. Bundan su içiyorum. Benden önce kaç yüz kişi bunu içti kullandı. Bunu hesaplıyor muyuz? Ve sıfır elbise alıyoruz ya mağazada.
Hesaplamıyorum. Evet.
Sen beğenip satın aldığın elbise senden önce kaç yüz kişi onu denedi.
Denendi mi? Hmm.
Almadan önce deniyorsun.
Doğru.
Çoğu zaman onu almıyorsun ya. E mağazada her seferinde onu yıkayacak durumda değil.
Doğru. Doğru.
Yani yani zaten yıkamaz. Yıkasa hani yenili ya buruşur işte.
Birinci e, sıfırlığı gider yani.
Hı hı.
Evet. Doğru. Doğru. Doğru.
Etiketi işte olmaz yani.
Çok da şey yapmamak lazım diyorsun.
Yani sat, sıfır diye satın aldığınız eşya, e, giysiler falan demeyin işte ben sıfır alıyorum.
On, onda da kullanılmış oluyor.
Sıfır almıyorsun. Eğer geziyorsan ikinci el e, cepleri bol cepli ve cırt cırtlı cepler, fermuarlı cepli. Yani bozuk paranız düşer, telefonunu koydun böyle yaylandın telefon düşüyor. Sonra bir yandan aldı götürdü onu fark edemiyorsun. Otobüste öyle düşer falan. O yüzden cırt cırtlı fermuarlı e, pantolon, kapri, benim gibi böyle zincirle pantolon kapriye dönüşebilen böyle pantolondan bulun kendinize. İkinci el olsun veya sıfır olsun.
Peki.
Ama sıfır aldığınız zaman çalındığında onda aynı.
Son daha çok üzülürsün. Peki son, son olarak e, gezmek isteyip de nasıl gezeceğini bilemeyen veya cesaret edemeyen veya ben nasıl para kazanırım, e, nasıl yapabilirim ki diyen, korkan vesaire. Yani cesaret edemeyen, başlayamayan kişilere ne gibi bir tavsiyen olur abi?
Ya o cesareti ben zor kırdım. Şöyle mesela diyorum ben memleketten kaçıp İstanbul'da büyüyen birisiyim. İlk başta yani kendi kaldığım ilçeden dışarı çıkarken o korku vardı üstümde. Son, aha.
İlçeden çıkı- çıkamıyordun yani ilk başta.
Sonra e, merkeze, şey büyük şehir merkeze gittiğim zaman bir iki kez gittikten sonra o korku gidiyor ya.
Evet. Evet.
Sonra işte İstanbul'a gittim. Sonra Ankara'ya gittim. Kendi ülke içinde o korkunu kırdıktan sonra yurt dışı da aynı şekilde. Bir ülke, Türkiye'ye en yakın ülkelerden bir tanesiyle çıkın. Mesela diyorum normal kimlikle e, Gürcistan'a gidip gelebilirsin.
Gürcistan'a.
İster bir günlüğüne git, ister üç günlüğüne git.
Bir haftalığına git. Evet.
Ama gitmeden önce işte şöyle bu çevrim dışı haritaların falan filan bunları hepsini indirmiş ol.
Evet.
Tele uygulamasını indir, çevrim dışı modunu aç.
Evet.
Ondan sonra en yakın ülkede başla. Atıyorum bir Gürcistan'a git gel. Kuzey Irak'a pasaportla oluyor ama önce bir kimlikle gez. Mesela atıyorum kimlikle bugün Türkiye'de nereye gidebilirsin? Bir Gürcistan, iki Sırbistan, üç Kıbrıs. En kolay Kıbrıs'a gidin yani.
Hı hı.
Ya onlar Türkçe biliyor sonuçta Türkçe.
Doğru.
Türk. Ondan sonra ben ilk ilk yurt dışı korkumu Kıbrıs'la kırdım.
Peki Kıbrıs, e, bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin damgası olursa bazı ülkelere giremiyorsun diyor.
Yok öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok.
Bu e, var mı öyle bir şey?
Onu hani söylüyorlar ya.
Yok değil mi öyle bir şey?
Yok yok, öyle bir şey yok. Özellikle şöyle mesela diyorum, eee, şöyle bir şey de söylüyorlar. Ermenistan'a giden Azerbaycan'a gidemez.
Evet.
Azerbaycan'a giden Ermenistan'a gidemez.
Ermenistan'a giden.
E ben onu da yaptım. Ben mesela Azerbaycan'a vize aldım, gittim, orada kaldım. Sonra geri döndüm İran'a. Sonra bir daha gittiğimde e, sınır kapısında polisler bana sordu, sen Azerbaycan'a gitmişsin falan. İyi de ben dünyayı gezmek için yola çıktım ve ben bir gezginim.
Evet.
Burayı da merak ettim ve ülkeme çok yakın bir ülke.
Anladım.
Eğer müsaade ederseniz, izin verirseniz ben burayı da gezeceğim. Ne kadar kalacaksın? Ben dedim işte <clears throat> on on-on beş gün kalacağım dedim. on dört gün sonraya ben Rusya'da bir rezervasyonum var. Ben belki orada uçak bileti ucuza bulursam oradan ucuz şey e, Rusya'ya gideceğim dedim ve bu sorunu böyle çözdüm.
Hı hı. Uçakla
Yani almamazlık olmadı. Yani böyle bir diyalogla karşılaştım.
anladım. Anladım. Sen ülkeye giriş çıkışlarda hakikaten e, benim de gözümü çok korkutmuşlardı bazı gezgin videolarından şey yapma. Seninle konuştuğumda ben rahatlamıştım bak şimdi hatırladım. Yine giriş çıkışlarda bazı problemlerle ilgili konuşmuştuk seninle. Peki.
Ha, polisi sorunları da anlatalım. O da yeni insanlar için merak konusu olur.
Evet.
İyi.
Evet.
Ya şöyle mesela atıyorum <clears throat> bir ülkeye gittiğin zaman ne kadar kalma planı var? Önce bir plan yap. Mesela atıyorum otuz gün, atıyorum nereye gittin işte bize zor vize veren bir ülke ya da ne bileyim Dubai'ye gittin diyelim.
Evet.
Girişte polis sana soracak işte nerede kalacağım falan filan. Bunlar hepsi planlı bir şekilde sen otel rezervasyonları telefonla en kötü halde ona gösterirsen işte atıyorum ben beş gün bu şehirde kalacağım, üç gün şu şehirde kalacağım, iki gün şurada.
Bir de çıktısını almış olursan daha iyi tabii.
Sonra nereye gideceksin? Yani ülkeden çıkışa bir biletin ya biletin yoksa bir rezervasyonun var mı?
Dair bir biletin de olması. Hmm.
Eğer biletin yoksa polis de şöyle düşünüyor. Oradan da satın alabilir mi? Alabilir.
Hı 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 hı.
Rezervasyon yani e, bilet rezervasyonu veya mesela atıyorum e, ben bunu Tayland'da yaşadım. Bana dedik e, otuz gün, hani ben otuz günlük süre kendime böyle bir zaman dilimlemesini yapmıştım. Atıyorum Phuket'e gittim ilk. Phuket'te yedi günlük bir rezervasyonumu gösterdim. Ondan sonra birçok kişi de geri çeviriyormuş ya Tayland'da.
Hı hı. Hı.
Ondan sonra Bangkok'ta üç gün, yani on gün sonrasına ben Kamboçya'ya karadan otobüs bileti satın almıştım.
Hmm.
Ve tam otel rezervasyonumu da ona denk getirdim. E, ben Phuket'e gittim, sevdim.
Vay.
yedi günden fazla kaldım. Diğer rezerva ondan sonra diğer rezervasyonlarımın tarih değişikliği yaptım.
Bu arada ben de Tayland'da bilet aldım. <coughs> Eylül'de gidiyorum inşallah.
Bunu yaşayacaksın. Otobüs bileti en kötü halde olsun. Hani aklında Kamboçya'ya gitmek var ya da ne bileyim Malezya.
Tamam.
Yani birbirine yakın şehirler
Ben Balkanlar için onu, Makedonya için onu yapmıştım. O zaman Tayland için de onu o yapayım onu.
sınır ha, onu mutlaka yap, şey geri çeviriyorlar. Öyle Öyle durumlar yaşayan insanların hikayesini çok görürsün.
Evet.
Ee, şöyle birbirine yakın iki şehir. Mesela atıyorum Kamboçya'nın başkentiyle e, Tayland'ın başkenti birbirine yakın. Ben Tayland'a girerken oradaki otobüs e, otobüs bileti satın almıştım online.
Evet.
Onu gösterdim polise. Baktı rezervasyonlarım tarihleriyle de uyumlu. Eğer uyumsuzsa e, tabii ki senin kötü bir niyetin olabilir düşüncesiyle o da kendi görevini yapıyor sonuçta.
Peki peki şöyle bir şey yapsak. Mesela otobüsü rezervasyon yapabiliyor muyuz mesela para vermeden otobüsle ilgili bir rezerv?
Tabii mesela Busbut Türkçe karakteriyle yazılır. Busbut nokta com'da ben genelde onu çok kullanmıyorum. Başka işte <clears throat> busticket nokta com bilmem ne falan bunlar da var.
Hmm, çok güzel.
Otobüs bileti satın al.
Çünkü neden diyeceğim. Gittin, tamam rezervasyon yaptın ama çok sevdin. Daha fazla kalmaya karar verdin.
Hı hı. Yani ben aslında beş yani on günlüğüne falan ben gittim. E, sevdim diğer şehirlerini merak ettim.
Evet.
Sonra ondan sonra e, yani ben yirmi yedi gün falan kaldım işte.
Ben bir ay kalmayı düşünüyorum mesela. Bütün şeyleri hı, evet,
Zaten otuz gün süre veriyor. Ben de işte otuz gün süremde olmadan önce tarihlerimi ona göre ayarladım.
ayarladın.
Ama Kamboçya ziyaretimden vazgeçtim. Ben de Kamboçya'ya gideceğimi Malezya'yı daha çok merak ediyordum.
Malezya'ya gidin.
Tersi yöne gittim.
Peki.
Ondan sonra bak Brezilya'ya da gider, giderlerse bunu hep yaşarlar.
Peki şu olabilir mi? Ben Tay
Ya özellikle bizim e, bizim Türkiye'deki havalimanı bunu sıkıntı çıkarıyor.
hı,
İkinci uçak bileti almak zorundasın diyor. Ama şunu diyebilirsiniz. Mesela diyorum <clears throat> e, Brezilya'da Uruguay'ın en yakın şehrinde şehirler arası bir otobüs bileti satın alın.
hı hı,
Yani gezi ne kadar Brezilya'da kalacağım ona göre planlama yapın.
hı. Peki ben ben şimdi Trabzon'dan aldım bileti. Oradan ben e, Selam Salam Air diye bir Salam Air diye bir e, şeyden bilet aldım. E, Tayland'da.
Hı.
Girerken bana bizim havalimanında sıkıntı çıkarılabilirler mi?
Soracaklar.
Bizim havalimanı.
Ya bizim havalimanında da yani ikinci uçak bileti, onların amacı zaten ikinci bileti satmak. Ben geçenlerde Malezya'ya gittim de öyle yaptılar.
Hmm.
Ben dedim hukuki işlem başlattım. Eğer biletimde en ufak bir şey olursa ben direkt en yetkili başınızda şu an kim varsa beni onunla tanıştırın. Ben hakkında hukuki işlem başlatırım dedim. Ben bedava bedava bileti yani illa göndermeyeceksin. Biletin parası vergisi kesintisiz bana verirseniz kabul. Ama ben ikinci bileti Türkiye satın almak zorunda değilim.
Aynen öyle.
Bana onu zorlamayın. Çıkış bileti başka. Onu da yani gideceğim ülke uçakla başka bir ülkeye gitme zorunluluğum yok. Gitmek zorunda değilim.
Karayoluyla giderim.
Hı hı. Ben de oradan ben trenle ben çünkü Malezya'yı biliyordum. Yani daha bu kışı beni zorladılar buna.
Hı hı.
Yani bir de e, hakikaten biletini yaktığı insanlar var çünkü hakkını da aramıyorlar.
Hmm.
Eğer hakkını hukuki yolda ararsan ve o ciddiyeti gözünüzde görürlerse o kadar üstünüze gelmez. Ama siz yine en kötü halde birbirine yakın şehirler arası iki e, Ee, mesela atıyorum Tayland'a gidiyorsunuz ama Bangkok'a en yakın neresi? Kamboçya'nın başkenti, ismini hatırlamıyorum ama oraya karadan otobüs bileti satın alıp onu resmi gösterebilirsin.
Çıktısını alacaksın abi.
Aha, aynı. Çıktısı olmasa telefon ekran ek- ekran aha, onu onu göstersen o da geçerli oluyor.
Telefondan göster. Görüntüsünü de gösterebilirsin.
Polis de kabul ediyor.
Evet. Eyvallah. Peki.
Mesela ben aynısını Karadağ'da yaşamıştım. İlk Karadağ'a geldiğim zaman Ukrayna'dan oraya uçtum. Sıkıntı çıkartacak gibi polis işte kabineden çıktı, üstüyle konuştu falan filan.
Hı hı.
Ben yani e, çıkış biletim var mı falan filan. Benim planım şu şu şu, çıkış biletim yok.
Hı hı.
Ama atıyorum ben bir hafta Karadağ'da kalacağım. Sonra Arnavutluğa geçeceğim. Arnavutluğun rezervasyonu var mı sende? Çıkarttım, ekran görüntüsünü gösterdim. Evet var dedi.
Hmm.
Planım şu.
Çok.
Oradan nereye gideceğim? Oradan işte Kosova'ya gideceğim. Oradan böyle. Yani çok çok dört beş tane ülke sorarlar size. Ama bunu kanıtlayacak bir rezervasyonlarınız olsun.
Elinde rez yani üç beş ülkelik bir rezervasyon diyorsun.
Bir de ücretsiz rezervasyon yapabileceğiniz oteller var. Yani illa otel olmak zorunda değil. Hostel olabilir.
Evet.
Atıyorum bir gün kala rezervasyonu ücretsiz iptal edebileceğiniz rezervasyonlara dikkat edin.
Evet, onlara dikkat etmem lazım. Ben geçen sıkıntı yaşadım abi. kırk euro gidiyordu az da. Gittim hala belli de değil. İptal edildi gözüküyor da. E, yine de çekme tehlikesi devam ediyor. Şeyde Kotor'da.
Hı.
Karadağ'da Kotor'da.
Ka- e, şöyle söylesem sonra başım
Bana bana şey yapıyorlardı abi. Öpücük atıyorlardı hasta.
hmm,
Ya adam dedi ki senin dedi şeyi dedi iade edemem dedi eğer satamazsam dedi. Ben de gittim hostelde bekledim saat ikiye kadar. ikideydi şey check-in. iki gelince dedim ki ben şimdi dedim giriş yapmak istiyorum. Check-in yapmak istiyorum. Adam bir eli ayağına dolaştı şöyle. Patronun aradı hemen. Patron dedi ki biz onun parasını vere şey yapmayalım, kesmeyelim. Check-in yapmasın. Yani benim hem benden para kesecek, benimkini satmış bile ondan sonra.
hem de başkasının. O, o konuyla ilgili de yani Booking nokta com'u kullanırsan ya firma reklamı oldu ama onu
Bu hı hı. Onu kullanıyoruz abi şu anda yani.
yani onu kullan da yani illa kredi kartı numarasını koymak zorunda değilsin.
Yüklemen
Bankamatik, boş bir bankamatik kartını kullanabilirsin.
hı hı. O şekilde kullan.
Ben onu yapıyorum yani.
Anladım. İstediği kadar tırmalasın diyorsun.
Ya çok zor yok yok. Bir sefer de çok keyfi yapmayın, sonra başka yerde patlak verebilir.
Doğru. Doğru.
Ama acil durumlarda rezervasyonu ücretsiz iptal talebini gönderebilirsin. Mesela ben dün buraya gelmekten vazgeçtim.
Evet.
Acaba bu hostel o hostelim, daha önce gittiğim hostelim diye. İptal talebi, ücretsiz iptal talebi gönderdim. Ee, şey cevap vermedi. Ben de bugün geldim.
Hı hı.
Çok çok sıkıntı olursa e, ben iptal talebimi göndermiştim mesela. <coughs> Yani Booking nokta com'u kullanın. O para mara kesmez zaten.
Eyvallah. Ama şeye dikkat edin değil mi? Ön ödemesiz artı ücretsiz iade özelliği olan yerlerden rezervasyon.
Hı hı. Hı hı.
Kamera ısındı, kapandı. Tekrar açtık. En son dedik ki şeyden ücretsiz e, iade ve ön ödeme olan yerlerden rezervasyon yapalım ki e, şey olmasın. İade edebilelim. Değil mi?
Evet.
Gerektiği zaman. Peki.
Ya buna
Son, son, son bir kapanış konuşması yapalım. Video yarım saat olmuş. Ne diyelim?
ya şöyle gezdikçe hayat daha güzel gibi geliyor. Ne bileyim daha çok gençleşiyorsunuz. Örneğin benden aynen yani geç ge- evet gezdikçe yani bence ölümsüzlük değil yani gençlik iksiri bunda yani.
Heh, o Evliya Çelebi'nin o şeyi değil mi? Gençlik iksiri. Ölümsüzlük iksiri veya. Sürekli yeni heyecanlar, yeni insanlar, yeni mekanlar, yeni tecrübeler,
Evet. Ya ışınlama gibi bir şey ya.
ışınlanma gibi bir şey.
Her gün yani ya hayal et sonra plan yap ve bir süre sonra gidip orada yaşamaya devam et.
Farklı bir yerde uyanıyorsun. Devam et. O zaman diyelim ki bir şey yapmak istiyorsanız korkmayın, yapın. Ucunda ölüm yok. Hayat güzel. Gezince çok daha güzel. Hayatta her zaman iniş çıkışlar var. Gezerken de iniş çıkışlar yaşıyoruz belki iç dünyamızda.
Hani demişler ya çok gezen bilir, çok okuyan. Çok gezen bilir yine demişler.
Evet.
Ben çok okudum. Herkes bana dedi ki işte kafayı sıyıracaksın şu bu. Neyse ben ara verdim çünkü çevre bana müdahale etmeye başladı.
Okumaya ben de ara verdim. Evet.
Ondan sonra ben gezmeye başladım. Şimdi herkes o tanıyan herkes özeniyor.
Bu sefer de
Ben nasıl gezebilirim diyor.
değil mi? Eyvallah.
Sefer karşı çıkmıyorlar. Yani gezin.
Gezin. Hayat devam ediyor. Hayat güzel. Gezerken de iniş çıkışlar yaşıyoruz ama çok daha çabuk atlatabiliyoruz. Çünkü sürekli dediğim gibi, sen de dediğin gibi yeni heyecanlar, yeni yerler, yeni insanlar.
Ve bu sizi gençleştiriyor yani. Gerçekten ben bunu keşfettim.
Eyvallah. Peki Mustafa abim çok teşekkür ediyoruz. Yeni maceralarda umarız başka ülkelerde tekrardan karşılaşırız.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İnşallah.
Ee, peki. Ne diyelim? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenelim, paylaşalım, yorum yapalım. Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Evet. Amin.